Selamlar. Bugün son günlerde Fenerbahçe ile adı anılan Rodrigo Zalazar'ın transfer olasılığına değineceğim. Başta belirtmekte fayda var, bu transfer henüz gerçekleşmiş değil. Tamamen bir ihtimal üzerinde duracağım ve konuşacaklarımız da bu söylentiden ibaret. Rodrigo Zalazar'ın oyun tarzı özellikle orta sahada dinamizme ve hücum bağlantısına önem verenler için ilgi çekici. Fenerbahçe geçen sezonun ardından özellikle merkezde daha fazla alternatif ve oyun içinde fark yaratacak bir profile yönelim işaretleri gösteriyor. Zalazar'ın topla taşıma, ikili mücadelelerde zaman zaman dirençli oluşu ve ceza sahası çevresinde beklenmeyen şutları takımın skor çeşitliliğine doğrudan katkı yapabilecek unsurlar. Fenerbahçe'nin mevcut yapısında topun hızlı ve yaratıcı rakip ceza sahasına taşınmasında yoğunluk bazen tek bir oyuncuya kalınca böyle bir oyuncunun rotasyonu güçlendirme potansiyeli de göz önünde bulunduruluyor olabilir. Fenerbahçe yönetiminin bu profile neden sıcak yaklaştığı konusu da ayrı bir bahis. Son dönemlerde takımda ciddi bir yarış ve rotasyon ihtiyacı ortaya çıktı. Özellikle Avrupa hedefleri düşünüldüğünde fiziksel olarak diri kalabilen, teknik açıdan farklı çözümler sunabilen oyuncular transfer listesinde öne çıkıyor. Zalazar'ın oyun görüşü ve enerji seviyesi ligin yoğun programında hoca açısından cezbedici bir seçenek olabilir. Mevcut orta saha oyuncularında bazı isimlerin oyun temposuna tam uymadığı, farklı tarzdan bir profile ihtiyaç duyulduğu gözlemleniyor. Rodrigo Zalazar açısından bu tür bir transfer olasılığına sıcak bakılmasının arkasında ise yeni bir ligde kendini kanıtlama ve daha büyük hedeflere oynayan bir takımda süre kazanma isteği öne çıkabilir. Fenerbahçe'nin büyük kulüp atmosferi ve özellikle Avrupa arenasında kendini gösterme fırsatı oyuncunun tercihinde belirleyici etken olabilir. Elbette uyum, süre ve rekabet gibi faktörlerin de hesaba katılması gerekecek. Neticede bu transfer şimdilik bir söylenti, ancak oyun anlamında iki tarafın da birbirine sağlayabileceği şeyler oldukça anlamlı görünüyor. Fenerbahçe için sahada alternatif ve çözüm zenginliği, Zalazar içinse daha üst düzey bir rekabete adım atma ihtimali. Bu tür transferlerde asıl mesele oyuncunun adapte olup istikrarı yakalayıp yakalayamayacağı. Son sözse işin başında söylediğim gibi henüz kesinleşmiş bir durum yok ama futbol adına ortaya çıkabilecek senaryolar gerçekten heyecan verici.